Değerli takipçilerimiz, Honda Kamer Otomotiv Plaza'dan satış danışmanı Niyazi ben. Hepinize tekrar yeni bir videoyla merhaba diyoruz. Bu videomuzda çokça merak edilen yeni sistem çözger raporları, yani çözgerden kasıt ne, açılımını bilmeyenler için söylüyoruz. Çözger, Ç'si çocuklar için, öz kısmı özel ve ger kısmı da gereksinim anlamına gelen, yani çocuklar için özel gereksinim raporları ibaresi anlamına geliyor. Bu çözger raporları sadece yetişkin olmayan, yani 18 yaş altında olan çocuklar için çıkartılan heyet kurulu raporlarına verilen isimdir. Bu çözger raporlarıyla alakalı bu videomuzda sizlere muafiyetten hangi durumlarda faydalanılıyor araç alımı için veya faydalanılmıyor veya mevcut raporlardaki ibarelerle nelerden faydalanabilirsiniz araç alımı haricinde, bunlardan sizlere bahsetmeye çalışacağız. Değerli takipçilerimiz, tabii şimdi öncelikle konuya başlamadan önce şöyle bir hatırlatma gereksinimde duyduk. Şimdi biliyorsunuz çokça videolarımız var. Sektörle alakalı işte ÖTV muafiyetli araç alımları, araçlarla ilgili genel bilgiler, piyasayla alakalı genel bilgiler anlamında bu şekilde çekmiş olduğumuz videolar var ve çokça yorum geliyor. Bunlar için öncelikle teşekkür ediyoruz hepinize. Fakat bu yorumlara, hani sormuş olduğunuz sorulara yorumlarda cevap vermeye çalışıyoruz ama tahmin edersiniz ki iş yoğunluğumuz daha da arttı bu dönemde. O yüzden çok geri dönüş yapma noktasında biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz ama oldukça yine sorularınıza cevap vermeye çalışıyoruz hızlı bir şekilde. Fakat şöyle bir düşüncemiz var. İlerleyen dönemde abonelerimize özel, altını çiziyorum, abonelerimize özel bir canlı yayın planlaması yapıyoruz. Bu canlı yayında tabii hem sizin aklınızda olan sorular, sektörle alakalı, işte ÖTV muafiyetli araç alımı veya diğer araç alımlarıyla alakalı tüm konuların sorularını, sizin soracağınız soruları cevaplamaya çalışacağımız bir video planlıyoruz. Canlı yayın videosu planlıyoruz. Bu noktada dediğim gibi altını tekrar çiziyorum, abonelerimize özel canlı yayın planlamamız şeklinde. O yüzden abone olmayı mutlaka unutmayın. İlerleyen videolarımızda da takip etmenizi sizlerden rica ediyoruz. Yine yorumlarınızı bekliyoruz. Bu konuyu da hatırlatmak istedim. Değerli takipçilerimiz, çözger raporları, öncelikle şunu hatırlatmakta fayda var. Yeni sistem raporlar bunlar. Sadece çocuklar için, altını çizerek söylüyorum, çocuklar için çıkartılan raporlar. Yani 18 yaşını aşmamış, erişkin olmayan çocuklar için çıkartılan heyet kurulu raporu demektir çözger raporu. Eskiden aynı yetişkinlerde olduğu gibi çocuklar için de heyet kurulu raporları aynı şekilde düzenleniyordu. Fakat yeni sistemde çözger raporları farklı bir tabloyla açıklanabiliyor. Bu tabloyu tabii bilen müşteriler var, bilmeyen müşteriler var. Bunların ne anlama geldiğini sizlere açıklamaya çalışacağım. Tabloda nedir? Mevzuatla uyum aralığında kullanılacak tablo şeklinde geçiyor bu tablomuzun adı ve belli kodları var 1'den 7'ye kadar. Zaten çözger raporu olanlar şimdi raporlarına baktığında bahsedeceğim terimleri anlayacaklardır. Eğer heyet kurulu raporunda, yani çözger raporunun sonucunda zaten raporun alt tarafında, en alt tarafında veya raporların arka taraflarında sonuç olarak belirtilir. Bunlar da çocuğun özel gereksinim durumuna göre, yani rahatsızlık durumuna göre tablo düzenlenmektedir ve sonuç oluşturulmaktadır heyet kurulu tarafından, heyet kararı tarafından. Bu tablonun sonucunda da Yani mevzuata uygun tabloya bakarak bu terimleri kullanıyorlar. Bu terimlerde nelerdir? Tabloda gördüğünüz üzere 1'den 7'ye kadar bir özel gereksinim kodu şeklinde başlayan sıralamamız var. Bu sıralamada da yani hafif düzeyli gereksinimden, düzeltiyorum, özel gereksinimi gereksiniminden özel koşullu gereksinimi vardır sonucuna kadar 7 tane seçeneğimiz var. Birincisinden başlamak gerekirse özel gereksinimi vardır. Yani ÖGV kısaltılmış hali raporun alt tarafında az önce bahsetmiş olduğum gibi belirtiliyorsa engel oranı, yani çocuğun engel oranı %20 ile %39 arasında demektir. Özel gereksinim kodu 2 olan hafif düzeyde özel gereksinimi vardır. Bu %40 ve %49 oranlı bir rapor demektir. Çocuğun yine rahatsızlık durumuna göre. Özel gereksinim kodu 3 olan sıralamada orta düzeyde özel gereksinimi vardır kodu. Bu da oranlama anlamında %50 ile 59 arasında heyet kararı tarafından verilmiş olan orandır. Dördüncü sırada olan özel gereksinim kodumuzda ileri düzeyde özel gereksinimi vardır. Bu da %60 ile %69 arasında orana tekabül eder. Beşinci özel gereksinim kodumuz çok ileri düzeyde özel gereksinimi vardır. %70 ile %79 oranlamada. Altıncı özel gereksinim kodumuz belirgin özel gereksinimi vardır. Yani kısaltılmışı BÖGV şeklinde %80 ile 89 oran anlamına geliyor. Ve en son kodumuz, yani en üst düzey, çocuğumuzun rahatsızlığı üst seviyede olan özel koşul gereksinimi vardır. Yani kısaltılmışı ÖKGV şeklinde olan terimlerde çocuğun engel oranı 90 ila 99 arasına tekabül eder. Burada tabii konumuzla alakalı olan araç alımı için hangi oranlama gerekiyor? Bir önceki videolarımızda anlatmış olduğumuz gibi genel rahatsızlıklarda 90 ve üzeri oranlamada muafiyetten faydalanabiliyordu. Çocuklardaki tabloda belirtilen bu oranlamada özel koşul gereksinimi vardır. 90-99 anlamına gelen, yani oranlamasına gelen araç alımı için muafiyetin uygulandığı geçerli olan tablomuz, altını çizerek söylüyorum, özel gereksinim kodu 7 olan, yani özel koşul gereksinimi vardır, ÖKGV yazan raporlarınız araç alımı için, yani ÖTV muafiyetli araç alımı için geçerli oranlama ve terimdir. Bunu raporlarınızı kontrol ederek bilgilenmenizi tavsiye ederim. Değerli takipçilerimiz, tabii bu terimler neden var bu arada? Hani merak ediliyor tabii bu konuda. Niye işte özel gereksinimi vardır, hafif düzey, orta düzey, ileri düzey, işte özel koşullu gereksinimi vardır gibi terimler neden kullanılıyor? Neden böyle bir tablo getirildi? Şimdi engelli vatandaş denildiği zaman biraz hani böyle yani insanları kategorize etmek gibi bir durum söz konusu olabiliyor. Bunun biraz önüne geçmek adına hani engelli değil de özel gereksinimi olan kişiler olarak nitelendirmek adına böyle bir mevzuat getirildi. Bu da iyi bir şey tabii ki. Hani neticede 18 yaş altında olan erişkin olmayan çocukların yetişkinler gibi hissiyatları aynı olmayabilir. O yüzden onları farklı bir düzeyde nitelendirmek yerine bu şekilde hani özel parantez içerisinde söylüyorum, engelli vatandaş yerine özel gereksinimi olan vatandaş olarak nitelendirmek bence de çok daha doğru bir terim olarak kullanılıyor. Raporlarda oran yazmıyor. Hani geçerli olup olmadığını nereden anlayacağızı aslında anlatmaya çalıştık. Bu tabloya bakarak, eğer tabloya baktığınız, yani raporunuza baktığınızda tabloyla da karşılaştırdığınızda dediğim gibi Raporda özel koşul gereksinimi vardır, yani ÖKGV kutucuğu işaretli ise bu 90 üzeri anlamı orana geliyor. O yüzden raporlarda oran aramayın. Öyle bir şey yazmıyor çünkü yeni raporlarda. Dediğim gibi bu terimlere bakarak ve eğer özel koşullu gereksinimi vardır şeklinde kutucuk işaretli ise bu zaten parantez içerisinde söylüyorum, 90 üzeri, yani 90 ve 99 oranlama anlamına gelmektedir ve araç alımı için yeterli bir terimdir. Bunu raporlarınıza kontrol ederek bilgi sahibi olmanızda fayda var. Tabii vatandaşlarımız şunu da soruyor, takipçilerimiz, hani bizim böyle bir raporumuz var ama işte özel koşul gereksinimi yok ama işte atıyorum işte tabloda örnek veriyorum 4. seviyede ileri düzeyde özel gereksinimi vardır işaretlenmiş veya işte belirgin özel gereksinimi vardır işaretlenmiş. Yani 90'ın altında olan terimlerden bahsediyorum. Hani araç alımı yapamıyoruz, tamam, neyden faydalanıyoruz gibi. Şimdi bu vatandaşlar, yani bu çocuklarımız sadece araç alımı için düşünmeyin. Eğitim, işte sosyal haklar, yani diğer sosyal haklardan faydalanabilme durumlarınız var. Bunlar tabii bizim konumuz dışında, çünkü biz araç alımı için bu videoyu çekiyoruz. Dediğim gibi yani özel koşulun gereksinimi vardır değil de diğer alt seçenekler eğer raporunuzda bu şekilde sonuçlanmışsa eğitim, diğer sosyal haklardan, diğer vergi muafiyetlerinden, araç alımı hariç diğer vergi muafiyetlerinden faydalanmak için raporlarınızda kullanabilirsiniz. Raporların süreleri yine çokça sorulan sorulardan biri. Süreli raporlar var, süresiz raporlar var. Bunlar neye göre değişiyor bu arada? Tabii ki kişinin, yani çocuklarımızın rahatsızlık durumuna göre düzelebilecekse eğer süreli raporlar veriliyor. Eğer düzelemeyecek, yani kalıtsal bir rahatsızlığı varsa bunlar süresiz rapor. Hayatı boyunca bu şekilde rahatsızlığı devam edecek diye heyet tarafından nitelendirilip süresiz raporlar, yani süre koyulmadan sürekli geçerli olabilecek raporlar şeklinde çıkartılmaktadır. Süreli raporlarda şöyle bir durum söz konusu. Araç alımı için rapor süresinin en az bir yıl süreli olması lazım. Altını çiziyorum. Burası çok önemli. Ve bir yıl süreli raporda da örnek veriyorum, bir yıl süreli bir raporsa eğer son 6 aya girilmeden, yani rapor çıkartıldıktan sonra eğer bir yıllık bir rapor ise son 6 aya girilmeden araç alımını yapmış olmanız gerekmektedir. Burada çünkü vergi dairesi hükümlerinde mevzuatta raporların süresinin bitmesine son 6 aya kadar araç alınamaz şeklinde kanuni mevzuat vardır. O yüzden rapor sürelerinde son 6 aya girilmeden araç alımının yapılmış olması gerekiyor. Yine sorulan sorulara cevap vermiş olalım bu noktada. Burada bir önemli nokta da şu. Raporu çıkartırken ne için çıkarttığınız? Yani ne amaçla, başvuru nedeniniz neydi raporu çıkartırken? Bunu belirtmeniz lazım. Bazı raporlar çünkü sadece kişinin işte az önce anlatmış olduğumuz diğer sosyal haklardan faydalanmak adına çıkartılmış bir rapor olabilir. Onun için başvuru yaparken mutlaka altını çizerek söylüyorum. Eğer araç alımı için rapor çıkarmak istiyorsanız bunu raporu çıkarmadan önce başvuru nedeniniz olarak söylemeniz gerekmekte. Hani ÖTV muafiyeti için, araç alımı almak için veya diğer sosyal haklardan faydalanmak için şeklinde bunları mutlaka belirtin. Ona göre de, yani bu belirtmiş olduğunuz nedene göre de rapor süreleri süreli, süresiz, kısa süreli veya uzun süreli çıkabilmektedir. O yüzden bu şekilde raporu çıkartırken mutlaka eğer araç alımı için çıkarmak istiyorsanız bunu raporu çıkarmadan önce hastanedeki birime mutlaka rapor birimine söylemeniz gerekmektedir. Değerli takipçilerimiz, değerli müşterilerimiz, yine çokça sorulan sorulardan biri araç kimin üzerine oluyor? Şimdi tabii yetişkinler şöyle değerlendirebiliyor ya araç, yani çocuk daha 1 yaşında, işte Böyle bir raporu var, muafiyetten faydalanabiliyor, araç çocuğun üzerine olur mu? Tabii ki çocuğun üzerine oluyor. Çünkü bunu çocuk olarak nitelendirmeyin. Bu özel gereksinimi olan kişiye tanımlanmış bir hak olduğu için araç sahibi de o oluyor. Ödemeyi kimin yaptığı önemli değil. Yani yetişkinler zaten ödeme yapacak ama siz sadece ödeme yapan, finanse eden kişiler oluyorsunuz. Ama araç sahibi kesinlikle rapor sahibi oluyor. Bu değişmez. Kanun hükmüdür. O yüzden bununla bağlantılı olarak da şöyle bir şey söyleyeyim. Müşterimiz de soruyor tabii. Hani biz bilmediklerinden tabii soruyorlar. Hani çocuğun üzerine araba alacağız ama biz taşıt kredisi de kullanmak istiyoruz. Tabii az önce söylemiş olduğuma bakarsanız taşıt kredisi kullanamıyorsunuz. Çünkü sebebi de araç rapor sahibi adına olacağı için, çocuğun adına olacağı için markadan kullandırılabilecek taşıt kredileri de araç sahibi üzerine olacağından çocuğun üzerine taşıt kredisi çekmeniz mümkün değil ve bu bazı markalarda kendi finansmanlarını kullanarak işte yetişkinler üzerinden kredi kullandırılabiliyor ama bunun adı tamamıyla taşıt kredisi söyleyemeyiz. Bu çünkü hukuken mümkün değil. Çünkü araç sahibi çocuk, taşıt kredisini kullanan başkası, annesi babası da olsa bu hukuken mümkün bir şey değil. O yüzden çocuklar adına alınan raporlarda taşıt kredisi kullanılması hukuken mümkün değil. Çözger raporlarıyla araç alımı yapıldığında muafiyet aynıdır. Bu arada ondan da bahsedelim. Yani bir önceki videolarımızda anlatmış olduğumuz işte 90 ve üzeri yetişkin raporlarında veya 90'ın altında işte ortopedik engeli üzeri den araç alımı yapan vatandaşlarda olduğu gibi yine ÖTV ve 5 yıl boyunca motor taşıtlar vergisi muafiyeti de aynı şekilde geçerlidir. Bundan muaf olunuyor aynı şekilde çözger raporlarında da. Yine değinmek gerekirse 5 yıl aracı satamıyorsunuz. 5 yıl içerisinde satabilirsiniz ancak tabi aracın muaf olduğunuz özel tüketim vergisi tutarını ödedikten sonra satabilirsiniz ama tekrar sattıktan sonra ikinci bir aracı alabilmeniz için 5 yıllık sürenin dolmasını beklemeniz gerekmektedir. Bu noktada da müşterimizin sorduğu sorulardan biri, aracı kimler kullanabiliyor çocuk raporlarında? Yine önemli noktalardan biri. Yetişkin raporlarında anlatmış olduğumuz videodaki gibi 90 üzeri oranlı raporlarda olduğu gibi az önce anlattığımız gibi zaten çözger raporunda da çocuğun muafiyetten faydalanabilmesi için özel gereksinim, özel koşullu gereksinimi vardır. İşaretliyse bu zaten 90 üzeri oranlama anlamına geliyor. Tabloda anlattığımız gibi. Yine aracı herkes kullanabiliyor. 90 ve üzeri oranlı raporlarda olduğu gibi aracı herkes kullanabilir. Herhangi bir kısıtlama yoktur. Ruhsatta bunlar kullanır, bunlar kullanamaz şeklinde herhangi bir kısıtlama yoktur. Tabii burada sorulan sorulara cevap vererek video çekmeye çalışıyoruz. Merak edilen sorular oluyor. Bu da nedir? Diğer raporlarda olduğu gibi, yani yetişkin raporlarında olduğu gibi süreli raporlardan bahsedeceğim size. Atıyorum 2 yıl süreli bir raporunuz var. Aracı aldınız, muafiyetten faydalandınız. Fakat rapor süresi doldu ve yenilemeniz gerekiyor. Bu da şart bu arada, rapor yenilenmesi. 2 yıllık süreli bir raporunuz vardı. 2 yıl geçti arabayı aldıktan sonra ve raporun yenilemesi geldi. Raporu yenilediniz. Bu çocuk da olabilir. Dediğim gibi yetişkin raporları da olabilir. Fark etmez. Kişinin durumu değişti. İyileşme söz konusu oldu ve oran anlamında 90'ın altına düştü. Yani iyileşerek bir yeni rapor çıktı. Bu durumda muaf olduğunuz ÖTV'yi ödüyor musunuz? Ödüyor muyuz şeklinde sorular geliyordu. Hayır, ÖTV'yi ödemiyorsunuz.
Fakat motor taşıtlar vergisinden de muafiyet vardı MTV'den, yani aracın yıllık bandrolünden muafiyet vardı hatırlarsanız. Sadece rapor durumu değiştiği için kişinin 90 üzeri engel durumu veya özel gereksinim durumu kalmadığı için, böyle bir durum ortadan kalktığı için sadece o andan itibaren yeni çıkan raporla beraber motorlu taşıtlar vergisi ödemeye başlıyorsunuz. Bu da 5 yılın sonu, yani ilk aldığınız süreden 5. yıla kadar olan sürede MTV'yi ödemeye başlıyorsunuz. O anki dönemden itibaren ödemeye başlıyorsunuz. Raporun yenilenme süresindeki dönemden itibaren ödemeye başlıyorsunuz. Geçmişe yönelik bir ödeme yapmıyorsunuz. Özel tüketim vergisini de ödemiyorsunuz. Yine 5 yılın sonunda 5 yılın bitmesini bekleyerek yine aracınızı 5 yılda olduktan sonra satabilir tekrar. Eğer rapor bir sonraki raporda değişir, 90 ve üzerine çıkarsa yine muafiyetten faydalanılabilir. Ama iyileşme söz konusuysa o mevcut iyileşmiş durumuyla alınan raporda muafiyetten 5. yılın sonunda tekrar araç alımı için faydalanamazsınız. Bu da değinmek istediğimiz sorulan sorulardan birine cevap olsun diyelim. Raporların yenilendikten sonra bu noktaya da değinelim. Hani müşterimiz soruyor. Yani rapor yenilendi. İkinci bir raporu çıkardınız. Eski raporunuz iptal olması gerekiyor. Bunu da altını çizelim. Eski raporunuz aktif kalırsa bunun cezai yaptırımı var. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Yani mevcut bir raporunuz var. Başka bir rapor çıkardınız. O rapor çıktıktan sonra bir önceki raporunuzu eğer iptal ettirmezseniz veya sistemden iptal olmazsa bunun parasal cezası vardır. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Mutlaka yeni rapor çıkardıktan sonra bir önceki raporunuzun iptal edilip edilmediğini kontrol etmenizde fayda var. Çözger raporlarıyla, yani yetişkin olmayan çocuklar üzerinden araç alımlarında hangi şartlar gerekiyor? Ne gibi durumlar gereksinim var? Bazı müşterilerimizden böyle yorum aldık. Telefonla arayanlar oldu. Ya ben gereksiz yere sizin videonuzu izlemeden önce işte çocuğumun üzerine vasi kararı çıkarmaya çalıştım vesaire gibi mahkemelerle uğraşan müşterilerimiz var. Çözger raporlarında, yani yetişkin olmayan çocuk raporlarında araç alımı yaparken mahkeme kararlarına, vasi kararlarına gerek yoktur. Çok önemli bir konu. Çünkü buradaki mantık şu: kişi yetişkin olmadığı için ve 18 yaşın altında olduğu için zaten otomatik olarak kanunen anne baba veya anne baba velayetinde olduğunda herhangi bir mahkeme kararına gerek yoktur. O yüzden de sadece gerekli olan bir evrak var araç alımı yaparken. O da eşler birlikteyse, eğer birlikte yaşıyorsalar eşler arası muvafakatname evrağı dediğimiz noterden düzenlenen, iki eşin de noterde bulunarak çıkartması gereken bir muvafakatname evrağı vardır. Burada ne anlamı geliyor? Anne baba herhangi bir, yani çocuk üzerine araç alınacağı için herhangi bir işte kaza vesaire, işte maddi manevi hasar durumlarında annesi babası olarak biz muvaffakat ediyoruz. Yani bunu kabul ediyoruz anlamında bir muvafakatname evrağı çıkartılıyor. Bu evrağın mantığı budur. Yani herhangi bir durumda çocuğu herhangi bir maddi veya manevi anlamda zarara uğratmadan biz muvaffak oluyoruz. Yani biz kabul ediyoruz anlamında bu evrak çıkartılıyor. Sadece bu evrak gerekiyor ve gerekli olanlardan biri de yine evraklardan da bahsedelim bu arada. Özel gereksinim raporları, yani çözger raporları, düzeltiyorum, çözger raporları artık kare kodlu çıkıyor zaten. Yetişkin raporları da artık kare kodlu çıkıyor. Islak imzalı olmadığı için Ve E-Devlet üzerinden vergi dairesi tarafından kontrol edilebildiği için orijinal olup olmadığı bu tarz raporları, yani ıslak imzası arkasında ıslak imzası bulunmayan kare kodlu raporları noterden çoğaltmanıza gerek yoktur. Oradan onun sadece çözger raporu veya yetişkin raporlar için aynı şekilde kare kodlu raporun çıktısı yeterli oluyor ve rapor sahibinin kimlik fotokopisi, anne babaların işte kimlik fotokopileri ve az önce anlatmış olduğumuz muvafakatname evrağı dediğimiz evrakla beraber araç alım işlemlerinize başlayabiliyorsunuz. Değerli takipçilerimiz, bir videomuz daha sonuna geldik. Bu videomuz güncel bir konu. O yüzden çekme gereksinimi duyduk. Çünkü tablolar değişebiliyor, mevzuatlar değişebiliyor. Hani takip ederek yine güncel videolar çekmeye, bilgilendirmeye çalışıyoruz. Yine mevzuatlarda değişiklik olur, farklı bir durumla karşılaşırsak mutlaka yine yeni bir video çekerek sizleri bilgilendirmeye çalışacağız tabii ki. Çözger raporu sahibi olan, yani yetişkin olmayan bütün çocuklarımızın hepsine şifalar diliyorum. Hepsinin gözlerinden öpüyoruz. Farklı videolarda tekrar karşınızda olacağız. Tekrar görüşmek ümidiyle hepinize hoşça kalın diyorum. Keyifli sürüşler, keyifli günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.